Bakın bir fark var bu sefer. Öncekinde sadece ilerlemiştik. Sadece önce ben bir anlatayım. Sadece ilerlemiştik. Bu sefer ilerleyeceğiz. İki kare ilerledikten sonra eğer bir daha ilerlersem ne olacak?
Öyle.
Buraya çarpacağız. Ama biz çarpmak istemiyoruz. Domuzu vurmak istiyoruz. Buradan iki kare buraya geldik. Buradan sonra ne yapmam gerekiyor benim?
Sağa döneceğiz.
Sola mı sağa mı?
Sağ.
Sola dönersem TNT'ye çarptım.
Sola dönersen TNT.
Sağa dönüp domuzu vuracağım. Peki sağa dönmem yeterli mi?
Hayır.
Bir gittim.
İki kere sağa döneceğiz.
İki gittim. Sağa döndüm.
Bir gidiyor. Bir
Olduğum yerde kalırsam domuzu vuramam. Bir kare daha ilerlemem gerekiyor. Bir bakalım nasıl olacak. Bir ilerledim. İki ilerledim. Sağa döndüm. Ve bir daha ilerledim. Bakalım çalışacak mı programımız? Çok güzel. Şimdi aynısını siz yapın bakalım.
Yaptım. Hadi bakayım. Yaptım.
Aynısını siz yapın.
Gel. Ben yaptım.
Ye vurdum.
Öğretmenim 4'ü yapalım mı? Kodu görüntüleyelim mi?
Bekle. Bunu yaptıktan sonra herkes kodu bir görüntülesin. Kodda neler yazıyor bir bakın bakalım.
Move forward, move forward, turn right.
Move forward, move forward, turn right, move forward.
Öğretmenim, move forward'lar ilerle.
Evet.
Turn right'lar da sağa dön.
Sağa dön. Aynen öyle.
Kodu anladım.
Evet, bizim az önce programlama diliyle nasıl yaptıklarımızın programlama dilindeki karşılığını gördük. Bakın şurada kodu görüntüleyi tıklayacağım.
Ben 4'e geçelim mi? 4'e geçelim mi öğretmenim? Hayır, kodu görüntüleyelim.
Bekle. Önce bir tane ilerledik. Move forward. Bir tane daha ilerledik. Move forward. Sağa döndük. Turn right. Bir kez daha ilerledik. Move forward. Bizim az önce yaptığımızın programlama dilindeki karşılığı 4 satır kod. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Evet.
Çok güzel. Şimdi devam edebilirsiniz.
4'ü yapıyorum öğretmenim.
4'e devam et.
Öğretmenim çok kolay. Böyle değil mi? Hayır, 4 çok kolay.
Bu sefer ilerle, sola dön, ilerle, sağa dön.
Allah.
Sağa dön mü deniyor ona?
Aa. Ben hemen yapıyorum.
Çünkü bunu buraya koymamışsın. Anladın?
Hayır, sonda. İlerle.
Çalıştır bakalım.
Sağa dön. Çalıştır izle.
Ben yaptım.
Hocam 5 yapalım mı?
4'ü bitirdiysen geçebilirsin.